Merhabalar, Esselamu Aleyküm, hoşgeldiniz. Şimdi sıradaki Esma'ya devam edeceğiz sizlerle muhabbete. Yine bir Esma dizisi aslında bu. Yani Rafi' ve Hafıd gibi birbirinin zıttı gibi ama birbirini tamamlayan iki esma. Çünkü biliyorsunuz her şey zıttıyla var olur. Şimdi de bu Muiz ve Muzil esmaları yine birbirinin zıttı gibi duran ama birbirini tamamlayan iki Esma-i Hüsna bunlar. Bunları ikisini aynı videoda almak istedim. Burada çünkü önemli bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu kelimelerin kökeni aslında Türkçe'de de şöyle kullanılıyor. Yani muiz ve muzil aynı kökten gelmekte. Yani düşünün ki bir kelime var. O kelimenin iki farklı versiyonu birbirinin zıttı oluyor. Yani çok özel, çok önemli bir şey bu. Aslında ikisi aynı kökten geliyor, aynı kelime kökünden geliyor fakat bir ek geliyor üzerine ve birbirine zıttı oluyorlar. Aslında bu ne demek oluyor? Yine kökte aynı meseleyi iyileştirdiğimizde bu dengesizlikten kurtulabiliyoruz demektir. Muiz ve Muzil'in temel kökeni illet arkadaşlar ve zelillik, zelalet. Yani burada bir Türkçe'de de şöyle kullanıyoruz. Rezil olmak kelimesi yine buradan kullanılıyor. Yine illet de buradan kullanılıyor. Bu konuda bizler bir şeyi anlamamız gerekiyor. Şimdi muiz aziz eden, yine bakın aziz kelimesi de buradan geliyor. Aziz eden demek, muzil de zelil eden, yani rezil, zelil aşağıda, aziz yukarıda. Fakat insanın azizliği ve zelilliğine dair de Kur'an-ı Kerim şöyle bahsediyor. Onlar inatla, ısrarla onları uyarmamıza rağmen dünya heva ve heveslerinin peşinden gittiler. Kendi isteklerinin peşinden gittiler. Bilmelerine rağmen yaptılar. Yani çok net bir cümle söyleyeceğim ama üzerinde 10 yıl düşünülesi açıkçası. Allah kulunu rezil eder mi? Yani rezil olabilecek bir şey yapmazsan Allah kulunu nasıl rezil etsin? Yani senin rezil olabilmen için bir şey yapmış olman lazım. Gizli veya aşikar, bilemem. Ama senin elinde bir argüman olması lazım. Yani tek başınayken kitap okuyorsan bundan rezil olabilir misin? Veya asla bir insanın hakkında konuşmuyorsan bundan rezil olabilir misin? Kimsenin parasına, malına, mülküne, namusuna, şerefine, haysiyetine veya başarısına göz dikmediysen bundan rezil olabilir misin? Veya yaptığın işi eksik yapıp içinden çalmadıysan Bundan rezil olabilir misin? Bunlardan rezil olunamıyor ki. Yani insanı rezil eden insandır. İnsanı rezil eden kendisidir. Size yapmadığınız bir şeyi söylüyorlarsa sizi rezil edemezler ki. Size iftira atmış olurlar, hak edişiniz yükselir. Ama sizin yaptığınız bir şeyi aşikar edildiyse bu rezil olmaktır. Ve yapmadığınız bir şeyden de insan rezil olmaz. Yani Allah'ım sen beni rezil etme gibi bomboş bir dua olabilir mi? Olamaz değil mi? Sonuçta Allah-u Teala kulunu rezil etmez. Yani başlı başına onun zelalette, rezalette olmasını temenni etmez. Çünkü Allah kulunun lehindedir, yanındadır. İyiliğinde ve hayrındadır. Kişi kendini rezil etmekle kalmayıp bunu aşikar olması için de elinden geleni yapar. Öncelikle kul rezil olmak için hatalı bir davranış yapması yeterli değil. Çünkü hepimizin hatalı davranışı var. Yani imkansız zaten diğer türlü. Ama bu rezil olmaya yeterli bir sebep değil. Peki nedir? Hatalı davranışta ısrar etmek bir. İkincisi hatalı davranışı bir de Allah için yapıyormuş, dini için yapıyormuş, İslam için yapıyormuş gibi üzerine üzerine gidip bir de bunun üzerine dua etmek. Yani mesela oğlum şu kızla evlensin, kızım şu adamla evlensin diye gecelerce teheccüde kalkıp toplu gruplarda fatihalar dağıtıp hatimler indirten kadın bir gün bu evlilikten nefret ettiğini, oğlunu da kaybettiğini, torunlarını da kaybettiğini, hakkını haram ettiğini ve bunun için de yardım istediğini göreceksiniz. Yani hata yapmak yeterli değil. Hatanın üzerine gideceksin, bir de hatada ısrar edeceksin, bir de hatayı bir de doğruymuş gibi insanlara baskıyla uygulayacaksın. Ancak o zaman kişi kendini rezalete yani delalete düşürmüş oluyor. Bir de bir kelime daha var dikkatinizi çekmek istediğim, o da illet kelimesi. İllet kelimesi de nasıldır biliyor musunuz? Devamlılık vardır illette. Yani mesela bir sıkıntı yaşamanız yetmez illet olması için. Bu bir devam etmesi lazım. Çok özür diliyorum, telefon sapıklıkları vardır ya, hani böyle hiç bırakmaz böyle. O numaradan siler, bu numaradan arar. O numaradan, bu numaradan. Hani kapıdan kovsan bacadan girer yani. İllet böyle bir şeydir. Hani az önce dedim ya, rezil olmak için tek bir hata yapmanız yeterli değil. Allah-u Teala kişinin, kulunun tek bir hatasıyla gelip de onu rezalet duygusunu yani Muzil duygusunu, muzil esmasını onun üzerinde tecelli etmez. Ne yapmak lazım? İllet haline getirmek lazım. Yani bu hataya yapışmak lazım. Bakın, hata kula yapışmaz. Kul hataya yapışır. Yani hata ve günah kula illet olmaz. Kul hata ve günaha illet olur. Dünya kula illet olmaz. Kul dünyaya illet olur. Yani hiçbir paranın bir insana bağımlılık yaptığını duydunuz mu? Hayır, ama bir insan parayı bağımlılık haline getirebilir. Burada işte insana verilmiş muhteşem iradeyle karşı karşıyayız ve Allahü Teala'nın yeryüzündeki halifesi olmasının en büyük şehadeti de budur arkadaşlar. Ve şimdi bu muzil, yani biliyorsunuz daha negatif gibi görünen ama negatif diye bir yaratım yoktur biliyorsunuz. Burada da bir şifalanma vardır. Ve muiz var, yani aziz eden. Allahü Teala önce muiz esmasını sonra muzil esmasını veriyor bize. Muiz esmasında da istediğini aziz eden. Bakın arkadaşlar. Böyle hani son zamanlarda bir narsist kişilik falan olayları var ya. Bu narsist kişilik olaylarında işte kendini bir şey zanneden bir adam, ben her şeyi biliyorum ve ya da bir kadın, karşı tarafı da işte sürekli sen bir şey bilmiyorsun, sen yoksun, sen cahilsin, sen şöylesin, seni kullanıyorum havasına sokan birisi. Bu durumda kişi yani kendi sınırlarını doğru koruyup aynı zamanda mücadele etmeyip kendi yolculuğuna odaklandığında ve o sınırların içerisine asla almadığında bu kişi aziz olmaya başlar. Yani ne kadar karşı taraf ben harikayım, sen küçüksün dese bile artık makamsal olarak biri büyüyüp biri küçüldüğü için diğeri aziz olmaya başlar. Ve bu bir süreçten sonra oluşur. Aziz olmakla ilgili bir şey daha söyleyeceğim size. Aziz olmak, yani muizz esmasına muhatap olmanın ilk adımı da ısrarcı olmamaktır. Neden? Çünkü eğer illetse delalete düşüren, yani ısrarcı olmaksa, bu durumda da muizzde de isteğin de arkadaşlar, burası önemli. Israrcı olacaksınız tabii ki. Neyde ısrarcı olacaksınız? Doğru bir insan olmakta, doğru davranışta, idraklı olmakta, az uyumakta, az yemekte, az konuşmakta, temiz olmakta, tertipli olmakta, bir rutininizin olmasında, ilim yolculuğunda, şıklıkta, buralarda evet ısrarcı olacaksınız ama sağlıkta, ibadette ve Allah'a kullukta ısrarcı olacaksınız. Ama neyde ısrarcı olmayacaksınız? Çok önemli burası, çok önemli bir ayrıntı. İsteklerinizde.
Ne istiyorum? Araba istiyorum. Ne istiyorum? Evlenmek istiyorum. Ne istiyorum? Şu adamı istiyorum, şu kadını istiyorum, şu makamı istiyorum, bu şöhreti istiyorum, bu yemeği istiyorum. Bu şehirde yaşamak istiyorum, bu semtteki bu evde oturmak istiyorum. İlla ki bunu istiyorum. Buralarda arkadaşlar ısrarcı olmayacaksınız. Çünkü buralardaki ısrardır kişiyi rezil eden ve buralarda ısrarcı olmamak, hatta varlığının yokluğunun bir olması bu konuların kişiyi aziz eden durumda bu. Ve farkındaysanız gerçekten gözümüzde aziz olan insanların çok talepkar olmadığını görürsünüz. Hatta merak edersiniz, hayalleri var mı, istekleri var mı, gelecek planları ne? Evet, bir rutini var ama ne için, ne sebeple, ne mesela daha mı zengin olmak istiyor, daha mı güzel olmak istiyor bilemezsiniz. Azizliğin en güzel tarafı talepkar olmamak ve illetli olmamaktır. En özgür insan bağımsız olandır. En özgür insan bağımlılığı olmayandır. Bakın aklınıza şu gelmesin. Yani evlenmeyelim, çocuğumuz olmasın, yani işte bir gönül bağı kurmayalım mı? Hayır. Ama bunlara bağımlı değilim. Evet bunlar var ama bağımlı değilim. Yani kocam beni aldattı veya boşanmak istiyor diye bütün muskacıları gezmiyorum. Veya işte oğlum benimle irtibatı kesti, kızım benimle konuşmuyor diye ona sütümü haram edip kendimi hastanelere yatırtmıyorum. Veya işte evime haciz geldi diye 18 yıldır antidepresan kullanıp panik ataklar yaşamıyorum. İşte bir hastalık atlattım diye ölüm korkusuyla sokağa çıkamamazlık yapmıyorum. Normal, varlığı yokluğu bir. İşte bu sebeplerden dolayı kişi bu şekilde özgürdür. Bağımlılıkları olmayan kişi özgürdür. Ve bağımlılıkları olmadıkça insanın doğru kanala bağlanır ve burada da aziz olur. Sizin gözünüzde kim aziz ve kim zelil? Veya mesela şöyle söyleyeyim, bir telefon sapığınız, tekrar özür diliyorum bu kelimeyi kullandığım için, sizin gözünüzde aziz midir, zelil midir? Ama sizinle bir gönül bağı kurup aynı zamanda ısrarcı olmayan, kendi hayatı olan, kendi aktivitesi olan, kendi yolculuğu olan mı azizdir? Sizden bir şey talep etmeden sizi seven mi azizdir? Burada aynen bu davranışı siz de kendi hayatınıza yükleyin. En önemlisi burada, en önemlisi ısrarcılığa dikkat etmek. Israrcılık aziz de edebiliyor, zelil de edebiliyor. Bu manada Rabbim doğru konularda ısrarcı eylesin bizi ama bu ısrarcılığa azim de eklesin ve yanlış konularda bizleri bağımsız ve özgür eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Bir dahaki esmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle.